Bize bu vatanı dar etmeye çalışanlara biz bu vatanı dar ederiz. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Bizim gönlümüzün sınırları kardeşlerimizin yaşadığı her yeri içine alacak kadar geniştir. Bölgemizde yaşananlar için Yaradan böylesin vermesin başa diyoruz. Ah ah, kendimizi onların yerine koyalım. Ne yapardık acaba? Eğer bizi topraklarına kabul etmeyecek birileri olmazsa ne yapardık? Öyle bir düşünelim ya. Gördünüz mü? Öyleyse bizim bu vatandan başka vatanımız olmadığına göre bize bu vatanı dar etmeye çalışanlara kusura bakmasınlar, biz bu vatanı dar ederiz. Bunu da böyle düşün. Bunu da böyle düşün. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Siz muhtarlarımız el ele verdikçe, beraber oldukça, omuz omuza dayanışma içinde oldukça inanın ki sizler adeta Kurtuluş Savaşı'nın ne olduğunu çok iyi bilen bir milletin evlatları olarak bu istiklal mücadelesi veren kardeşlerimize sonuna kadar hep birlikte destek olmayı sürdürmeliyiz, sürdüreceğiz.